Fenerbahçe, Süper Lig'in erteleme maçı Alanyaspor karşısında eksiklerle sahaya çıkıyor, Semedo ise yeniden takıma dönüyor. Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in birinci hafta erteleme maçında Corendon Alanyaspor ile karşı karşıya gelecek. Chobani Stadı'nda saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak olan bu kritik mücadele, Sarı lacivertliler için büyük önem taşıyor. Ligde son olarak Trabzonspor'u bir ila sıfır mağlup eden Domenico Tedesco yönetimindeki Fenerbahçe, Alanyaspor karşısında alacağı galibiyetle üst üste ikinci zaferini kazanarak zirve takibini sürdürmeyi hedefliyor. Fenerbahçe, Alanyaspor karşısında sahaya tam üç sakat ve beş statü engelinde isimle çıkacak. Sakatlıkları devam eden Mert Hakan Yandaş, Jhon Duran ve Yiğit Efe Demir kadroda yer almayacak. Ayrıca, ligin ilk haftasında henüz transferleri gerçekleşmediği için Edson Alvarez, Ederson, Marco Asensio, Dorgeles Nene ve Kerem Aktürkoğlu da statü gereği bu maçta forma giyemeyecekler. Bu durum, teknik direktör Tedesco'nun kadro tercihlerini zorlaştıracak.